Bugün 17 Şubat Dünya Kediler Günü ve Maltepe Belediyesi'nin kedi dostları için hazırlamış olduğu kulübelere konuk olduk.
Park Bahçeler Müdürlüğü olarak uzman ekiplerimiz tarafından çetin kış şartlarına uygun olarak tasarlanan kedi kulübeleri Maltepe'nin birçok noktasına yerleştirildi. Başkanımızın desteğiyle çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Tüm canlıların yaşamı bizim için değerli.
Ben işe giderken her sabah kedilere merhaba diyorum. Onlar da bana yanıt veriyor miyav <laughs> şeklinde. Hayvanlara iyi davranalım. Şanslıyız, Maltepe Belediyesi ilçemizde gerçekten insanlar hayvansever. Belediye de öyle. Artı her yerde mama görebilirsiniz. İnsanlar periyodik olarak besliyor. Güzel bir ilçede yaşıyoruz, o anlamda şanslıyız. Kedileri de çok seviyoruz.
Günler Maltepe Belediyesi'nde şu anda biz memnunuz. Kediler hakkında olsun, köpekler hakkında olsun çok duyarlılar. Benim de ayrıyetten bir köpeğim var. Biz çok memnunuz. Teşekkür ederim Maltepe Belediyesi'ne.
Park ziyaretlerimizden sonra şimdi de Maltepe Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'nü ziyaretteyiz.
Kliniğimizde Maltepe Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü olaraktan 6 tane hekim gün içerisinde hizmet vermekteyiz. Muayene açısından 80 ila 130 arasında değişen günlük sayılarımız var. Operasyonlarımız kedi kısırlaştırma şeklinde 10 ila 15 arasında kısırlaştırma yapıyor. Ama acil durumlarda bunun sınırı yoktur. Veteriner hekimlerimiz mesai saati dışında da olsa acil durumlarda operasyonlarımızı falan yapıyoruz. Biz sadece kısırlaştırma yapmıyoruz. Tümöral, bacak amputasyonları, göz amputasyonları, bunun gibi durumlarda da yeterliliğimiz var. Kedilerle çalışmak güzel.